Şu. an geliyor ha. Ufak ufak geliyor. Koş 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 koş. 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 koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş durma. Koş. Çok iyi. Süpersin be koçum. Daha tabii tabiiye şansı yoktu var <laughs> oraya yazılacaktı. Ahmet, sağ çek abi, sağ çek Hocam hazır mısın? Havva oh, iyi. Şu an bir yükseltici gözüküyor. Yükseliyorum ha. İktifa yaparsın, Bak, bak, bak. Kaldırdı ya. Mehmet mi aldı acaba ya? Adem'in Mehmet'in sahnede düzgün oraydı. Orada onu bile kaldırdım. Mehmet, Mehmet dinliyor musun Mehmet? Yıldır tamam. Sahne davet geçiyor. Tamam sen yönlendiriyorsun değil mi şu an? Oh, yükseliyor, yükseliyor. Apo, sen çeksen mi? Bir şurada dal var bak. Tam senin önünde apo dal var bak. Ne? Senin önünde dal var bak ipte. Bak şurada. Apo sen de acele et. Rüzgar çok ya. <laughs> i̇nmek istediği için de o inmek istiyordu aşağı mı